Hemme eziz ýazarlanlarymyza salam. Magazine Urnal Üregine hoş geldiniz. Halil İbrahim Behani ginançly sözleri, Sıla Ata bilen durmuş kursa. Wikmejiklikler. Şu videoda. Tezelikler sahipamza geçmezden ozal. Kanalimize azilmagi we videony halamagy atdan çykarma. Soky döwürde Türk telejidenesinde i köp gürlän şahsyýetleri. Biri Halil İbrahim Behan soky sözleri bilen sözbaşy çap etdi. Emaneti Ayayip seriyasında keginde Ş L D Y Z Y Sıla Türkoğlu bilen ekrandaki uli himyasy. Sepli uli vanküerlik kazanan Behan, şahsi durmuşy baradaki sessizligi bozdy we emosional beýannama berdi. Türkoğlu'nu sögülisi Ata Ildildiz'dan nikalaşmak baradaki teklibi aramaga devam edreka. Halil İbrahim Behani habarlary tabloidleri tersine öwürdi. Beleki gün İstanbul'da. Gatnaşan bir çiresinde metbugat soraglaryna vogap veren. Halil İbrahim Behan ilkinji gezek öz taslamalary barada gürrü berdi. Şelerde bolsa, giska vakti içinde söhbetleştik. Geçen hepde açlan nikalaşmak teklibine öjrüldi. Reporter jurnalistler. Sıla Hanimi Ata beden nikalaşmak teklibine alandigi barada mayşişe bar. Bu barada inme. Pikir ersiz. Deyip soranlarında. Vehan biraz D M D'ye. Sora gati ginanç bilen A T D. Sıla Ata bilen durmuş kursa dogrimi atsam bilemok. Bu meni pikirlemge mebur edre. Durmuşumda belli bir orni elen biri hakta gürleşiriz. Belekiler Ali. Men bu haberi metbugattan öjrendim. Ol meni üregimde aratin orun tutar. Ne indi kabir zatları kabul etmelidigimi pikir edrin, dedi. Bu sözler bilen de derecede gegaldirili ve ginani döreden aktor. Sıla Türkoğlu bilen öki akaynini yızları henizem saklandigin gitaklayn boğun aldı. Birinçe vakt biri, esasanam sosyal ulgamlarda rakali, henizem soralmağan duguları saklandi, barada mayşişeye arasa. Ha vehani adanları bu talapları goldan Ali. Halil İbrahim Behan ve Sıla Türkoğlu. Haki durmuşta görmek isten i meşhur jübütleri biri. Ayrında Sıla Türkoğlu seriyani taşlap, başka bir kararani devam ettirdi. Öne olar arildi ve hiç haçan şol bir taslamada Ç Y K Ş etmedi. Şelerde bolsa. Ekrandaki tomaşaçılar hiç haçan oları bilelikte saklap bilmediler. Şonu için Türkoğlu'nu Ata Ildildiz bilen gatnaşigi muştakları için gatige kaldırdı. Halil İbrahim Behan. Hiç kimi gönlüne degmek ajda tolgunşmak istemendigini adip, sözünü devam ettirdi. E men onu bakti bolmayını isterin.
Dogrymy atsam? Her kimi öz oli. Öz yekali bar. Bu siyahati bir bölegi bolsa, men o A Y L G R Y Ş bilen serederin. Sometime söne kımahal. Kabir adamlary ömrüyüzde götersisiz, dedi. Ve hani dugudaş sözleri sosyal ulgamlarda tizarady. Vanküerler aktrisani ak ürekliligi we hak yiligi bilen haran galdylar. Köpler muni, üregi arylan adamy sessiz aglamasy diýip atlandyrdylar. Beleki tarapdan Sıla Türkoğlu bu mesele barada entek düşündiriş bermedi. Taýyldildizi romantik teklibini kabul edendigi melim bolsajda. Totalyklary bilen baglanşykly wikmejikdik.